Merhaba sevgili herkes. Bugün videomuzda manzaraya bakan kız yapacağız. Öncelikle her zamanki gibi zeminimizi beyazı astarı yapıyoruz. Renkleri tam net alabilmek için. Aşağıya kumsala başladım ben. Önce kum beji ile boyadım. Daha sonra üzerine kahverengi noktalar koyarak derinlik katması için her zaman hep aynı yöne doğru fırçayı çevirerek çalışmaya devam ediyorum. Evet, denizi oluşturuyorum şu anda. Deniz ve gökyüzünü yaparken aynı maviyi kullanacağım. Sadece denizde koyu gölge yapacağım. Gökyüzünde beyaz gölge yapacağım. Evet, burada beyazı ekledim gökyüzünü yaparken. Zemin geniş olduğu için beyazı orada da ekleyebilirsiniz. Ayrıca bir yerde çalışıp boyanızı da dağıtmanıza gerek yok. Üzerine beyazı ekleyin. Gölgelendirme yaparken her zaman zemininizin kuruma, kurumadan yapmanız gerekir. Yani üzerine benim gördüğünüz gibi maviyi sürdüm, hemen beyazı sürdüm. Şimdi aşağıdaki denizin mavisi kurumadan üzerine koyu maviden, laciverte yakın bir mavi olabilir. Birkaç damla damlatarak yine her zaman aynı yöne fırçamı ileri geri yaparak gölgelendirmeyi yapıyorum. Yani bir nevi dalga diyelim, deniz dalgası, yukarıda da bulutların geçişi gibi düşünebilirsiniz. Evet, dağlara normalde kahverengi de yapabilirsiniz ama ben aşağıda da kumsal da kahverengi olduğu için dağları yeşil yapmayı tercih ettim. İki tarafta da, altta da üstte de kahverengi e, taşın koyu kasvetli bir havasını çıkarabilir ortaya. O yüzden yeşil yaparak daha aydınlık bir görüntü elde ettim ben. Boyalarda renk geçişi yaparken muhakkak fırçanızı yıkamayı unutmayın. Her renkte açığını çalışıyorum, koyusunu çalışıyorum diye düşünmeyin. Muhakkak fırçanızı yıkayın ve kurulayın. Kuru olduğundan emin olun. Ben yine kızı çalışmaya başlarken kurşun kalemle çizdim. Daha önce de söylemiştim, kurşun kalem rötuşu çok kolay bir çalışma. Yanlış yaptığınız zaman silip kullanabiliyorsunuz. Tabii ki kurşun kalemi çalışmaya başlamadan önce kesinlikle zemininizin kuruduğundan emin olun. Çünkü yanlış yaptığınız anda silme anında boyayı dağıtabiliyor silgi. Kuru olduğundan emin olursanız hiçbir sıkıntı olmaz.
Çalışırken boyalarınızın ağzını muhakkak kapatın. Evet, o anda bir şey olmuyor ama uzun soluklu baktığınız zaman boyalarınız kuruyabiliyor. Boyaları da hemen tükettiğiniz bir şey değil. Uzun soluklu kullanmak istiyorsanız boyalarınızı muhakkak ağzını kapatarak çalışın. Evet, kızın şapkasını yapıyoruz. Renkleri değiştirebilirsiniz. Tamamen sizin kendi göz zevkinize kalmış bir şey. Ben kırmızı yaptım. Siz sarı yapabilirsiniz, yeşil yapabilirsiniz, turuncu yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. E, denizin üzerine de e, küt ve sert bir fırçayla dalga yapacağız en son olarak. Şapkada çiçek ekledim ben bu arada. Çünkü biraz sade geldi kızın görüntüsü. Martıları yapacağız. Ufak tefek dokunuşlar taşınıza her zaman daha bir anlam katar. Aa, acaba fazla mı olur, boğar mı diye düşünmeyin taşınızı. Aynı şekilde renkleri de katmayı ihmal etmeyin. Ben şimdi çiçeği yaptıktan sonra biraz da dalgalar yapacağım denizin üzerine, dediğim gibi küt ve sert bir fırçayla. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.